Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Titimis'e karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Titimis oynayacağız. Ee, Titimis'i Easy modda bitireceğiz. Önceden e, önce iki ay mı bir ay mı ne? O zaman bitirmiştim. Ana kapıdan kaçmıştım. Bu sefer yeşil kapıdan kaçacağız. Daha sonradan da mavi kapıdan e, kaçıp normal moda geçeceğiz. E, yüz abone olmuşuz. Sizlere çok teşekkür ederim yüz abone olduğumuz için. E, hemen de başlayalım şimdi oyunumuza. Uzun zaman sonra Steam'i sattım ya. Neredeyse yok. Uzun zaman değil lan. En son kostüm modunu oynamıştım. Normal e, kaçış gelmemişti. Şimdi ise yeşil kapıdan kaçacağız. E, dörtlü karakteri daha ilerleyen zamanlarda oy- oynamayı planlıyorum. Şu anda e, dört karakterle oynamayı bir şey yapmıyorum. Fazla gözüm kesmiyor yani. Biraz zorlayacağını düşünüyorum. O yüzden sonra şey yapacağım, oynayacağım. Baba mutfakta çıkma oranı acaba kaç ya? Yüzde bir. Yine geldik lanet eve. Geldik lanet eve. Bob'un mutfakta çıkması yüzde kaç acaba? Dur. Değil mi açtım oğlum, buraya kimse gelmiyor. Öbürü nerede öbürü? Oh. Güzel ses çıkardım. Bunları bir uçurayım ilk önce. Öbürünü de getir. Bu olmadı. Biri geberdi sadece. Şansa bak.
Bu elemanın çıkacağı nokta bu kadar olur. Bu elemanın çıkacağı nokta bu kadar olur. Adamla göz göze geldik bildiğin ya. Böyle iş mi olur birader ya? Merdivenlerden çıkayım dedim. Adam şu an var ya, konuşamıyorum ha. Merdivenlerden çıkayım dedim, adam yanımdan geldi hemen. Ya oğlum sizin ben var ya. Adamlara bak. Yarım saattir adam bekliyorum anasını satayım. Adamın biri bahçenin oradan geldi. Virajı döndü. Öbürü de merdivenlerden aşağı indi. Komboya bak ya. Ayıp ettiniz hocam. Bu olmadı. Ayıp ettiniz. Ama şimdi sizi uçurmaktan başka bir çarem yok. Bu dinamit burada kalacak. Gelin oğlum, siz çok kaşındınız. Beni sıkıştırdılar oğlum ya. Öyle bir şey mi var? Öbür... Uy. İkisi de iki buçuk dakika yok. Yürüyün ayağımın altından hadi. Gel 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 gel. Direkt burayı talan et. Talan talan talan. Talan et burayı. Talan et. İki buçuk dakika yok var. Şimdi e, ilk önce bir tane dinamiti boşa harcayacağız. O da duvarı patlatmakla olacak. Şu yeşil anahtarını bir alalım ilk önce. Hazır bunlar yokken şey yapacağım. Hemen hem elektriği kapatalım. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Mükemmeliz. Ee, ne yapacaktık? İlk önce şu elektriği mi keseyim? İlk önce şu duvarı patlatan, başımıza bela olacak yoksa bu şeyler, elemanlar. İlk önce şöyle bir patlatalım.
Tamam. Burayı patlattık. Ben şimdi şuraya... Of, çok güzel kurmuşuz ha. Tamam, artık bununla işim kalmadı. Şimdi crowbar'ı al, yukarı çık. Crowbar neredeydi? Şuradaydı. Şimdi bizim, bizim bir tane dinamit bulmamız lazım. Dinamit. O da şuradaydı. Hemen zıplaya zıplaya gidelim alalım. Hemen gidip alalım şuradan dinamitimizi. Tamam, şu an çok güzel ilerliyoruz. Daha iki buçuk dakikamız var. Kalk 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 kalk. Ne yapacaktık? Yukarıya gitmeye gerek yok. Işığı kapatalım. Ya tuval bir çık ayağımın altından da ya. Benden geldin hep. Zıpla. Şu an çok güzel ilerledik. Harikayız. Buton. Şu an buton. Şu an buton bizde. Çok güzel. Bu crowbar'ı ne yapsak? Atsak, atsak mı aşağıya? Konuşamam da bak heyecandan. Neyse şuradan aşağı atladığım zaman ölmüştüm. Onu hatırlıyorum. Bu kötü oldu işte, ikisi de oradayken. Şimdi şuraya koyalım. Sakin, heyecan yok. Çok güzel. Gelsinler bakalım. İnşallah ikisi de yukarıdan gelir. Şimdi doyarlar. Öbür kardeşin nerede? Uçun bakayım. Uy! İkisi de havada takla attı. Çok güzel. Burada bir tane dinamit var ama neyse boşver. Silah parçalarını yapmaya başlayalım artık. Tamam. Her şey tıkırında ilerliyor. E, butonu alacaktık. Heyecanla unuttum butonu almayı. Hemen silahımızı yapalım iki dakika. Öbür parçası yukarıda şu odadaydı. Hemen burada. Tamam. Silahımız oluştu. Artık rahatım. Hem de ne rahatım. Şunu aşağı atlasam bir şey olur mu? Oo, bir şey olmadı lan. İlginç. Neyse. Ee, silah yapacaktık. Oy, e, aklım durdu. Bekle bir dakika. Konuşamıyorum bak. Şimdi bizim bir tane dinamit bulmamız lazım ki e, bir tane böcek var. Onu öldürebilelim. Şurada bir tane olacaktı.
Şükür. Okey. Şifre neymiş? yirmi üç yirmi dört. Tamam, yirmi üç yirmi dört aklımızda tutalım. yirmi üç yirmi dört var mı burada dinamit? Çok güzel. Bir tane dinamit daha bulduk. Hemen şimdi gidelim, şunu açalım. Dinamit bulduk. yirmi üç yirmi dört şifremiz. Burada ne vardı? Bir şey çıkmadı. Hemen biz buraya gidelim. yirmi üç yirmi dört. yirmi üç yirmi dört. Bu handle çok iyi. Şu şifreyi çok iyi biliyorum. Şöyle direkt. Door handle gerek yok. Dur. Sakin. Nasıl yapacağız? Nasıl patlatacağız bunu? Ulan. Ben niye öldüm? Sinirlendim ama hocam. Hocam bu olmadı. Of of. Şanssızlık üstüne şanssızlık ya. Şunları öldürem de çarkı şey yapak. Vallahi böcek öldü ama ben de havaya uçtum. Sinirlendim. Aşırı sinirlendim. Öl. Yavaş. Gel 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 gel. Öl. Kendinizden beter ettiniz beni ya. Crowbar alacağız, unutmayalım. Buradan çıkacak kesin. Şimdi neyi alacaktık? Crowbar alacaktık. Sonra aşağı inek. Ha, crowbar al. Yürü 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 yürü. Şuna düşür. Yine silah alayım da. Şu an iki kere şarjör kullandık. Yok. Bir şarjörü bile bitiremedik daha. Fake atıp atıp durma. Fake atıp atıp durma hocam. Soldan gelecekmiş gibi yapıp sağdan geliyor. Senin öbürü nerede? Öbür arkadaşın nerede? Kardeşin, arkadaşın, akraban. Kahve mi içiyorsun birader? Gel şuraya ya.
Sizle uğraşamayacağım ha. Ne yapsak? Önce gidelim elektriğimizi kapatalım. Handle alsa bir şeyi bir parçayı elimden düşürmem lazım. Riske girmeyeceğim aga ya. Riske girmeyeceğim. Riske girmeyeceğim. Son bir kere daha bayılacağım. Ondan sonra artık handle alacağım, satacağım. Sonra burada uzaklaşacağız artık. Yeter yani. Elektrik de gelmedi diyeceğim, geldi şimdi. Sesi duyarlar inşallah. İki buçuk dakika geçmiştir yani. Tuvalı aldık. Elmas aldık. Onları almadan önce parçaları aldık. Aşağı indim. Yukarı çıktım. Gerekirse elması atarım buraya. Hep de merdivenle karşılaşıyoruz bu biraderle ya. Senin abin nerede? Tuvaletini mi yapıyor? Ha burada. Hadi yürü bay bay. Hadi ben gider. Hadi ben gider. Bay bay. yirmi beş dakika tamam. Evet. Sonunda kaçtık yeşil kapıdan da. Öyle baka kalırsınız arkada. Evet. Baka kalırsınız birbirinize. Yani bu kadar da artık. Bir insan her kanalizasyona kaçış yaparken adam rahatlıkla kaçabilsin diye. Galiba tünel yaptılar. Gizlice buradan eşya çalıyorlar. Ondan sonra buradan evlerine koşuyorlar yüzde doksan. Öyle bir şeydir. Yani başka bir şey geldi aklıma. Evet arkadaşlar. Videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.